Evet hanımlar beyler, Nasıl Oyun serimizin bir yeni videosuna daha hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle Undying oyununun demosunu oynayacağız. Oyun e, yakın zamanda çıkacağı için Steam Game Fest'te e, bize oyunların demosunu oynama imkanı sunuldu ve biz de oyunu bir deneyelim dedik efendim. Buyursunlar. Yalnız çok fazla ses var, onu nasıl kısacağım bilmiyorum. Select Play, Combat Ability, Survival. Ha, iyi e, hayatta kalma içgüdülerine sahip olacakmışız. Workshop'a yabancı olmayacak diyor. Şimdi hayatta kalma oyunuysa bir anne ve oğlu sanıyorum. Ben Survival'a vereceğim ya. Devam. Ee, Outbreak'ten beri dört ay olmuştu ama çok bir hayat geçmiş gibiydi. Refugee camps. Mülteci kamplarına insanlar doluştu. Bugün o grup e, sürülüyordu. Ha, sinematik hala yapım aşamasındaymış. Anne, nereye gidiyoruz? Ee, güvenli bir yere Cody. Babam orada olacak mı? Umarım. Anne ve oğluymuş bu arada. Zombi istilası. Anladım. Hadi arkama geç. Çabuk çıkın buradan. Hadi bak, çıkış yolu. O anda ee, düşünebildiğim tek şey eve varabilmekti. Şu araba. Lütfen çalış hadi. Yes be. Ve eve vardılar diye tahmin ediyorum. Anne, kolun. Aa, kolla oynanabiliyor mu? Kolla oynayalım. Acıyor mu? Anne. İyiyim. Hadi içecek bir şey bulalım. Başı dönüyor.
E, E tuşu diyorsun şimdi de. Inventory'yi böyle açıyorum. Hmm. Suyum var. Tahtam var. Metal metalim var. Metal parçam var. Bu da metal şey, plak. Plaka gibi bir şey. Cody'nin yetenekleri. Ha. Günlük inventory. Okey. Hı. İyi misin anneciğim? Hadi bir şey içecek bir şeyler bulalım. Letter for, e, Jacob'dan mektup. Annie. Görünüşe göre zamanında geri gelemedim. Umarım sen ve Cody e, mülteci kampına, refugee camp, mülteci kampı değil ya. Refugee. Toplama kampı olabilir. Toplama kampına hmm, güvenlikle ulaşmışsınızdır. Birkaç gün geçti ve benim için gelen kimse olmadı. Sizi bulmaya çalış sizi bulmaya çıkıyorum. Ee, bu mektubu da ben yokken eve gelirseniz diye bırakıyorum. Eğer bunu okuyorsanız buradan ayrılmayın. Yakında döneceğim. Jacob. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan iki. Bu birkaç hafta önce yazılmış. Jacob neredesin? Tanrım ona yardım et. Umarım, Allah'ım umarım güvendesindir. Bu ne? Alalım. Alalım, alalım, gayet iyi. İçecek bir şeyi tabii ki garajda bulamayız. Burada bula- Oy- oyun akıyor yalnız. O güzel. O ne? Bilmiyorum. Drink some water. Tamam. Cody'ye su içireceğiz. Hemen mutfağımızı bulalım. Clean water. Ha, suyu buradan içiriyorum. Ee, Cody use. Repair workbench. Workbench'i tamir edeceğim. Workbench'te e, üzerinde alet edevat yapabildiğimiz bir masa oluyor. Şimdi onu bir bulayım ben ilk önce. Bu ne? Ha yok, cooking station değil, workbench. Workbench'in ben bu olduğunu tahmin ediyorum ama bu değil galiba. Nerede? Aa, burada. Bir plank metal parça, tamam. Ben upgrade edeyim. Ufacık çocuk nereden bilsin? Hı. Weapon craftlayalım.
Allah, ne oldu? Materyal yok. Şuna materyal. Lan o- Heh, buna var materyalimiz. Metal boru. Yapalım. Anne bunu duydun mu? Ne oldu? Nereye gittin? Cody. Bunu ekipliyorum. Tamam. Cody. Hop, hadi bakayım. Anne acele et. Cody. Cody geride dur. Geber artık be. Al futbol topunu da al. Ne yapacağız bilmiyorum da. Etrafa bir bakalım. Ha, burada ne var? Bu kapı ge- sanırım gene e, arkadan kapatıldı. Jacob neredesin? Ha, okuyamadık gerisini. Yukarıya dönün ve uyuyun diyor. Yukarıya dönüp uyuyalım o zaman. Hadi bakalım. Anne. Sıkıntı yok bebeğim. Annenin biraz dinlenmesi gerekiyor sadece. Dedi galiba. Tam olarak okuyamadım. Yetişemedim. Unclean water. Öteki ne? Yok yok, boş ver. Almıyorum. Bir de yanlışlıkla içer mi içeriz. Hasta oluruz ondan sonra hiç. Yoktan yere olmaz. Burayı kapatamıyor muyum? Hani ne bileyim, barikat falan kuramıyor muyum buraya? Bayağı kabak gibi açık kapımız şu anda. Eski bir mektup. Enlink. Bugün senin evlilik günün. Ev, düğün günün. Orada olamadığımız için çok üzgünüz. Çok uzak ve sağlık sorunlarımız nedeniyle seyahat edemiyoruz biliyorsun. Sana mutluluklar ve iyi bir gelecek diliyor. İyi bir e, wealth şey, zenginlik diliyorum. Bizi merak etme. Baban ve annen.
September, October, Ekim, üç Ekim bin dokuz yüz seksen iki. <laughs> Say-, sayarak buluyorum her zaman. Aynısını yaparım. Ailemden eski bir mektup. Evet, onu anlamıştık zaten. Hadi anneciğim gel uyuyalım. Allah. Şöyle. Allah'ım bu niye çok hızlı geçiyor? Böyle uyuyalım beş saat. Ya da saat beşe kadar, tam anlamadım onu. Continue. Ne yapmalıyız anne? Ee, şu an malzeme olarak sıkıntıdayız. Şehre gitmeliyiz. Orada daha çok şey, daha çok malzeme bulabileceğimizi düşünüyorum. Ama annesi, babası dedi ki olduğunuz yerde kalın, ben geleceğim dedi ya. Alalım. Alalım, onları alalım. Burayı da lootlayalım. Kendi evimizi lootluyoruz bu arada. Alkol lazım olabilir. Yaralanma durumunda. Biz ısırıldık, biz dönüşmeyecek miyiz acaba? Jacob'un benim için aldığı küçük bir Buda. Ee, sanırım beni daha Amerika'da daha rahat hissettirmek için almıştı. Doğrusunu söylemek gerekirse, e, bunlardan uzun bir süredir Çin'deki evlerimizde bile görmüyordum. Ha, kayıt ettik biz. Okey. Okey, okey, tamam. Burası ne? Broken Pharmacy Station. Ha, burada ilaç yapabiliyorum. Tabi tamir ettikten sonra yapabiliyorum. Şu an yapamıyorum. Burası Cody'nin yatak odası diye tahmin ediyorum. Silah ve mermi. Nasıl backpack full? Cody'yi alalım. Onları değiştirelim. Şimdi şu topu give. Ee, alkolü vermeyeyim çocuğa. Su vereyim. Şöyle yapalım. Ben anayım. Bana bir şey olmaz. Tamam. Müzik çok ciğerden giriyor ya. Hadi gidelim. Burası ne? Ha, burada depolayabiliyoruz. Güzel. Depolayalım o zaman. Mesela odunları bırakalım. Çünkü neden? Ne işimize yarayacak? Ekmek yapmak için kullanılan bir malzeme. Bunu da bırakalım. Medkit yanımızda olsun. Ekmek olsun. Acıkabiliriz.
Ha, kart. Kartı Cody'ye versek ya biz. Şu kart Cody'de dursun. Biz de yer işgal edeceğine. Çocuk bakar bakar sevinir belki. Parlıyordu, bakabiliriz diye düşündüm, bakamıyormuşuz. Şimdi şehre doğru gidiyoruz bakalım. Ha, bir saniye. Nasıl ben şey yapıyordum? Buradan mı yapıyordum? Ha evet. Bunu pek Cody alabiliyor mu? Alamıyor. Tamam. Oo, bayağı zor olacak bu arada. Ha. Neyse dur bakalım. Kim susamış? Şimdi Cody'yi bir çekleyelim tekrar. Susadın mı yavrum? Aç mısın? Yok, gayet iyi. O zaman ben bir su içeyim. Ben biraz susamışım. Güzel. Nereden çıkıyoruz? Ha, burada kan var. Jacob burayı gene bloklamış biri giremesin diye falan dedi. Yanlış mı geldik acaba? Başka bir yerden çıkacağız galiba. Dur bakalım. Anne benimle biraz oyun oynar mısın? Gülüm oynayayım da. Gitmemiz gerekiyor. Ha, Game Boy'dan mı? Oynadık hadi. Hadi gidelim gel. Evet, level atladım diyor. Ha, buradan gidiyoruz. Doğru ya. Doğru ya tabi. Aa, o ne? Dur annesi dur. <gasps> Balta. Baltayı al. Balta önemli. Bir not. Jacob, Annie, Tommy dönmedi okuldan. Tommy hala okuldan dönmedi ve endişeleniyoruz. Ona bakmaya gideceğiz. Eğer onu bizden önce görürseniz e, sizde kalabilir biz gelene kadar. Çok teşekkür ederiz. E, sıkıntı için kusura bakmayın. Jason ve Kelly, Haziran yirmi ikisi. Komşulardan bir not efendim.
Keşke şehrin neresine gideceğimize baksaymışız ya. Tabii ki. Şehirden malzeme arayacağız. Ve burada demomuzun sonuna geliyoruz efendim. Ee, Undying'in kapalı alfasının bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz. Bu build'da yedi ve on üç Ekim arası oynayabiliyorsunuz. Ee, oyun ne zaman çıkacak henüz bir bilgim yok. Ha, buradan göndermiyor artık, tamam. O oyun bitmiş, evet, <laughs> tamam. Ee, evet. Böyle bir oyun efendim. Nasıl oyun serimizde çok hüzünlü bir hikayesi olan ve sanat tasarımını ben çok beğendim. Bir oyun gibi duruyor. Beğenirseniz alabilirsiniz. Şu anda on üçüne kadar demosu ücretsiz indirip bakabiliyorsunuz efendim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.